Selamünaleyküm arkadaşlar. Eve doğru yürüyorum şu anda. Bakın aşağıdan aşağıya bıraktım arabayı yine. Burada hiç arabayı zorlamaya gerek yok. Zaten zorlasak da çıkamayız. Çünkü kar lastiği yok arkadaşlar. Zincir de yok, kar lastiği de yok. O yüzden en azından işlerimi halledip eve gelebildim. Arabayı aşağı bıraktık. Biraz yürüyoruz. Ama her şeye rağmen şu ortam çok güzel yani arkadaşlar. Yürüsek de, zorlansak da, mahsur kalsak da gerçekten çok güzel bu. Yani şehir hayatının rahatlığına değişilmez. Şehirde de mahsur kalınabiliyor yollarda. Trafikte, mırafikte. Ama burada en azından köyünüzdesiniz. Mahsur kaldığınız zaman biraz yürüyüp evinize gidebiliyorsunuz yani. Şimdi araç aşağıda mahsur. Herhalde ee, bir hafta daha böyle bir zorlanacağız arkadaşlar. Ama burayı inanın çıkmak çok zor ya. Bugün video atmıştım. E, canlı yayın yapmıştım. Canlı yayında da gördünüz. Dozer bile buraya zor çıkıyor yani arkadaşlar. Çok dik rampa. Bakın şuradan lastiğin izini görüyorsunuz. Neredeyse oradan düşecekti yani. Dik olduğu için. Bakın dozerin lastiği nerede? Evet, şimdi Korsan, Lady ve Boçi Salık. Onlara bir ses yapayım da bakalım ne yapacaklar.
Ne yapıyorsun lan? He? Boç. Boç. Ne yapıyorsun Boç? Hayır. Git içeri. İçeri. Lan içeri. İçeri. Hadi içeri. İçeri. Hayır. İçeri yok. Hadi içeri. Hayır. Hadi bak. Hadi içeri bakayım. Hadi içeri. Hadi Lady içeri geç. Bakın burayı dümdüz yapıyorlar. Ee, karı izliyorlar. Reyna ve Escobar. Reyna'yı Escobar'ın yanından hala almadık çünkü. Korsan. Çünkü kış geldi arkadaşlar. Biraz daha yanında dursun. Ne kızım? Reyna. Ne kızım? Ne kızım? Ya Allah Allah. Montu ısırıyor ya. Maron.
Çok fazla bir kar var arkadaşlar, bakın. Ee, bu karın erimesi ne kadar zaman alacak onu merak ediyorum. Ya le şey! Korsan aferin. Hadi içeri girin, ıslanmayın. Ya korsan ısırma da ya. Allah Allah. Zaten kol, kolumu yıprattı ya. Hayır. Al bakayım korsan, al bakayım. Al oğlum al hadi. Hadi korsan hadi. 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 Ya Allah Allah. Korsan. Üstüme gelme bak, git oraya, oraya git hadi. Hadi korsan. Hadi oğlum. Aferin oğlum, hadi bakayım. Hadi hadi koç. Hadi. Hadi korsan. Fotoğraf alacağım da tam denk getiremedik ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi eve gireyim. Üstüm bayağı ıslandı zaten. Kar yağmaya devam ediyor ama böyle sulu bir şekilde yağıyor. Ya korsan tamam. Şimdi hayvan da e, tabii beni sevmek istiyor ama korsan biliyorsunuz ısırarak seviyor. Ama şimdi üstümdeki kıyafetler ona uygun değil. Hadi. Temiz kıyafetlerle gelince. Ya! Şşt, Boç. Tamam hadi gidin içeri, ıslanmayın hadi.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu videoyu anlık hemen yükleyeceğim. Hepinize hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun.